Değerli harici takipçileri, bugün Doktor Selim Sezer'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Bugün e, Sykes-Picot Anlaşması'nı konuşacağız. Son dönemde gündem oldu bu anlaşma. Öncelikle bu anlaşma hangi yılda yapıldı, hangi koşullarda yapıldı hocam?
Evet, Sykes-Picot Anlaşması gizli bir anlaşma, bin dokuz yüz on altı yılında imzalanıyor. E, duyulması bin dokuz yüz on yedi yılını bulacak. İngiltere ve Fransa arasında varılmış bir anlaşma. Bildiğimiz üzere bin dokuz yüz on altı e, Birinci Dünya Savaşı'nın e, ortasına denk geliyor. bin dokuz yüz on dörtte başlayan savaşın ne şekilde ve ne zaman sonuçlanacağı e, öngörülebilir olmamakla birlikte İngiltere'nin ve Fransa'nın aslında bu savaşı kazanacağını en başından itibaren kesin gözüyle baktığını göstergelerinden bir tanesi. Her iki ülkede Osmanlı Orta Doğusu üzerinde e, uzun zamandan beri e, bir hakimiyet arayışı, hegemonya arayışı içerisinde ve her iki devletin de bölgeye yönelik aslında kendi planlarının var olması e, bir düzenleme yapmayı getiriyor, beraberinde getiriyor. Çünkü İngiltere ve Fransa savaşta müttefikler. Üçüncü müttefikler de bilindiği üzere bin dokuz yüz on yedi yılının Kasım ayına kadar e, Rusya. Fakat aynı zamanda rakip iki ülke, yani on dokuzuncu yüzyıldan beri aralarında iktisadi ve siyasi anlamda ciddi bir rekabet de var. Yani sömürge rekabeti de dahil olmak üzere e, anlaşamadıkları bir dizi husus da var. Ve bu yüzden de e, buldukları e, çözüm e, oturup masada konuşmak ve bölgeyi paylaşmak. Yani biz bu savaşı her türlü kazanacağız. Osmanlı yıkılacak ya da Osmanlı Orta Doğusu üzerinde e, bizim egemenliğimiz oluşacak. Sonrasında, savaş sonrasında bir kendi aramızda anlaşmazlık yaşamamak için şimdiden e, oturalım ve bölgeyi taksim edelim diyorlar. Özetle söylemek gerekirse anlaşmanın içeriğini İngiliz ve Fransız doğrudan ve dolaylı hakimiyet alanları şeklinde bölüştürülüyor bölge. E, Batı kısımları, e, yani özellikle Akdeniz kıyısında bulunan Suriye sahil şeridi ve aslında kuzeyde Anadolu'nun içlerine kadar olan kısımlar Fransız doğrudan hakimiyet alanı e, içerisinde yer alacak. E, Suriye'nin daha iç kısımları e, diyebileceğimiz ya da bugünkü Suriye daha iç kısımları da e, bir Fransız dolaylı hakimiyeti kuruluyor. Bugünkü Irak'a denk gelen kısımlarda bir İngiliz dolaylı hakimiyeti ve güneyde Basra civarlarında bir İngiliz doğrudan hakimiyeti kurulacak. Planda öngörülen şey bu. E, istisnai bir kısımda Filistin'in kuzey kısımları. E, burası da işte bu meşhur haritalarda sarı renkli olarak görülen bir uluslararası e, yönetim kurulması öngörülen bölge. Buradaki e, hassasiyet sebebiyle ya da e, farklı siyasi gündemlerin olması sebebiyle İngiliz yönetimine de bırakılmasın, Fransız yönetimine de bırakılmasın, uluslararası yönetim e, olsun şeklinde bir anlaşmaya varıyor. Ve bu şekilde savaş devam ederken yapılan gizli anlaşmayla birlikte e, İngiltere ve Fransa savaş sonrası Orta Doğu'sunu bu şekilde kendi aralarında taksim etmiş oluyorlar.
Peki hocam, e, Sykes-Picot Anlaşması'nda yapılan pazarlıkların Önceye dayanan kısımları var mıydı? Yani Orta Doğu'nun bu anlaşma öncesinde ve savaş öncesindeki sosyokültürel durumu nasıldı? Bu ülkelerin savaş öncesinde ve bu anlaşma öncesinde bölgeye dair e, ne tür planları vardı? Yani özetle Sykes-Picot Anlaşması gökten mi indi yoksa daha önce yapılan plan ve hazırlıkların bir sonucu muydu?
Şimdi tabii Orta Doğu bölgesi ya da Levant ve Mezopotamya bölgeleri diye daha doğru bir tabirle. Çünkü Orta Doğu teriminin kendisi zaten yeterince sıkıntılı. Tamamen Avrupa merkezci ve kolonyalist, aynı zamanda oryantalist bir bakış açısının ürünü bir tabir. Aynı zamanda bölgenin tamamını da kapsamıyor. Levant ve Mezopotamya bölgeleri diyecek olursak buranın tabii homojen olmayan bir toplumsal yapısı var. Bunun içinde farklı dinsel topluluklar var, farklı mezhepsel topluluklar var. E, aynı zamanda tabii güçlü aşiret toplulukları da var. Yani bazı toplumlar yönünden etnik, dinsel, mezhepsel aidiyetlerden de daha önemlisi aslında aile ve aşiret bağları. E, kendi parçası oldukları büyük aileler siyasi anlamda hangi yönde hareket ederse onun mensubu olan tüm e, diğer kişiler ya da onların oluşturduğu siyasi hareketlerde benzer e, şekillerde hareket edebiliyor. Bunun dışında dediğim gibi etnik, dinsel ve mezhepsel yönden de e, oldukça heterojen bir yapısı var. Ancak bu bölgenin kendi içinde parçalara ayrılmış ya da bir bütünlüğü olmayan bir e, nüfus barındırdığı anlamına gelmiyor. Tam tersine e, bölge halklarını kesin çizgilerle ayırmak aslında mümkün değil. Yani örneğin on dokuzuncu yüzyılda Suriyeli kimdir, Lübnanlı kimdir diye bir tartışma yaptığınızda biraz belirsiz bir alana girmiş olursunuz. Yani Lübnan dediğimiz zaten o dönemde şimdiki Lübnan'dan çok daha küçük bir kısma denk düşen işte Cebel Lübnan bölgesi sadece. Bugünkü Lübnan'ın önemli bir kısmı aslında Suriye. Hatta Filistin bile Suriye'nin bir kısmı olarak görülüyor. Yani Güney Suriye diye adlandırılıyor. Şimdi bu anlamıyla bugünkü sınır çizgilerinin olmadığı ve toplumların bir arada yaşadığı, kendi aralarında da bu tür ayrımlara çok fazla gitmedikleri bir dönem. Bunu net olarak söylemek gerekiyor. Yani Sykes-Picot ile birlikte de Sykes-Picot zemininde daha sonra savaştan sonra manda yönetimleri kurulduğunda topluluklar kendilerini daha önce parçası olmadıkları bir takım ayrışmaların içinde buluyorlar. Bunu net bir şekilde söylemek gerekir. Bunun dışında yani bu iki devlet İngiltere ve Fransa neden bu yönelimlere girdiler ya da neden böyle bir taksime gittiler ya da arayışları neydi dediğimizde özellikle iki hususu e, ifade etmek gerekiyor. Birincisi, neden İngiltere Basra bölgesini, Güney Irak kısımlarını hakimiyet altına almak istedi? Bunun bir dizi sebebi var tabii ki ama iki sebebi özellikle öne çıkartmak gerekiyor. Birincisi, o dönemde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayan petrol kaynakları. Yani bin dokuz yüz sekizden itibaren e, İngiltere'nin burada yoğun petrol e, arama, çıkarma e, çalışmalar içinde olduğunu biliyoruz. Hem İran'da hem de e, daha aslında Irak, Irak'ın güneyine yayılan bölgede. Bilindiği üzere Basra zaten bugün bile Irak'ta en fazla petrol e, çıkaran, petrol üreten bölgedir. Şimdi bu kaynaklar tespit edilmiş durumda ve İngiltere bunlardan yararlanmak istiyor. İkincisi, Basra'nın Körfez'e açılıyor olması, Körfez üzerinden de Hindistan'a erişiyor olması. Hindistan bilindiği üzere o dönemde bir sömürge imparatorluğu olan İngiltere'nin en önemli sömürgesi ve on dokuzuncu yüzyıl sonunda da yirminci yüzyıl başında da İngiltere'nin geniş anlamıyla bölgedeki politikalarına baktığımızda her hareketi, her kararı şu veya bu düzeyde aslında Hindistan meselesiyle e, ve Hindistan'a açılan yolların emniyet altına alınmasıyla alakalı. Yani Süveyş Kanalı için de benzerini söyleyebiliriz. Basra bölgesinin İngiliz hakimiyetinin altına alınması ya da sonrasında Irak'ta bir İngiliz mandası konulması için aynısını söyleyebiliriz. Peki Suriye'nin sahil şeridi batı kısımlarına neden Fransız hakimiyeti kuruluyor? on dokuzuncu yüzyıl ortasından itibaren Fransa'nın burada oluşturduğu bir kültürel nüfuz alanı halihazırda var. Özellikle işte Lübnan bölgesinde ve aynı zamanda Suriye'nin bazı ya Hristiyan nüfusun yoğun olduğu bölgelerinde bir kere çok erken tarihlerden itibaren e, gidilen bir okullaşma süreci. Aynı zamanda oradaki bazı siyasi elitlerle, başta Maruni elitler olmak üzere kurulan güçlü siyasi ilişkiler de var. Ve on dokuzuncu yüzyıl ortalarından yirminci yüzyıl başlarına kadar uzanan süreç boyunca siyasi ve kültürel anlamda tabii ki Türk toplumun tamamına değil bir kısmına dayanarak da olsa kendisine bir alan açmış durumda ve belli bir toplumsal destek de sağlamış durumda. Yani Osmanlı'nın son yıllarında bir takım yaşanan hadiselere bakacak olursak, örneğin bin dokuz yüz on üç senesinde bazı Suriyeli ve Lübnanlı e, Hristiyan siyasetçilerin e, Fransız e, temsilcilerle, konsolosluklarla ilişkiye girdiğini ve Fransa'nın bu bölgeyi zapt etmesini, işgal etmesini resmen talep ettiğini söyler. Bu e, herhangi bir şekilde komplo teorisi değil, e, üzerinde isimlerin yazılı olduğu, tarihlerin yazılı olduğu belgeler e, mevcut. bin dokuz yüz on üç senesinde bu resmen talep edilmiştir ve sadece o imzayı atan kişilerle de sınırlı değil tabii bu. Şimdi böyle bir siyasi ve kültürel nüfus alanı halihazırda oluşturulduğundan ve Fransa'nın siyasi açıdan bölgede en fazla yatırım yaptığı yer e, Batı Suriye olduğundan, Batı Suriye ve Lübnan kısımları olduğundan Sykes-Picot e, bölüşümüne gidildiği zaman da Fransa'nın kendisi için istediği hakimiyet alanı burası olacak ve sonrasında zaten e, San Remo Konferansı ve akabinde Milletler Cemiyeti'nin kurulmasıyla birlikte hem Suriye'nin hem de Lübnan'ın e, manda yönetimi bildiğiniz üzere Fransa'ya verilecek.
Hocam bu anlaşmanın gizli bir anlaşma olduğunu söylediniz, belirttiniz. Sykes-Picot nasıl ortaya çıktı? Ortaya çıktığında ne tür tepkiler yarattı? Özellikle Araplar üzerinde.
Şimdi savaşta üçlü itilaf, yani Fransa ve İngiltere'nin yanı sıra aynı zamanda bir Rusya var biliyorsunuz savaşın başlangıcından itibaren ve Çarlık Rusyası da bu anlaşmadan haberdar. Nasıl haberdar? Bir kere zaten müttefikler arasında varmış bir anlaşma bu. Bu arada temel bir şeyi de belki atlamış olduk. Anlaşmanın ismi, yani Sykes ve Picot isimleri aslında iki diplomattan geliyor. Yani İngiliz tarafını temsil eden Mark Sykes, Fransa tarafını temsil eden de Georges François Picot. Bunlar bir masada aylar boyunca devam eden müzakereler sonrasında gerçekten de cetveli kullanarak, yani zaten şeye bakacak olursanız, Sykes-Picot haritasına bakacak olursanız bugünkü Suriye-Irak sınırını, özür dilerim, az buçuk denk düşecek şekilde düz bir çizgi de görürsünüz. Yani diğer kısımların yapay bir şekilde ya da biraz önce bahsettiğim siyasi mesele dikkate alınmasıyla ayrıştırılmasının dışında aynı zamanda düz bir çizgi halinde de ayrılmıştır. Gerçekten de Mark Sykes ve Georges François Picot arasındaki görüşmelerin masasında duran bir cetvelle çizilmiş bir şeydir bu. Şimdi Rusya dediğim gibi savaşın bir parçası, İngiltere ve Fransa'nın aynı zamanda müttefik ve dolayısıyla onlar arasındaki gelişmelerden haberdar. Aynı zamanda Fransızlarla Ruslar arasında bin dokuz yüz on altı yılında bir ek bir anlaşma yapılıyor. Yani üçüncü müttefik olan Rusya'nın bu paylaşıma rıza göstermesi ama beraberinde de, yani eğer rıza gösterecekse, bu bölgeden kendisine pay almayacaksa bazı başka yerleri de kendisinin kontrolüne alması. Nedir buralar? Birincisi Boğazlar çevresi, ikincisi de Doğu Anadolu'daki Ermeni nüfus yoğunluklu bölgeler. Rusya yönetimi e, savaş bittikten sonra yine Osmanlı'nın yenileceği varsayımı üzerinden yıkılan Osmanlı Devleti'nin toprakları paylaşılırken Orta Doğu'da bir pay almama karşılığında bu bölgelerin kendisine verilmesini istiyor ve e, yapılan bir ek anlaşmayla bu konuda bir e, şeye varılmış olur, mutabakata varılıyor. Şimdi bin dokuz yüz on yedi yılının Kasım ayında bildiğiniz üzere Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşti. Yani Ekim devrimi biliyoruz. E, yirmi beş Ekim Rus takvimine göre, yani Julian takvimine göre öyle ama Gregorian takvimine yedi Kasım bin dokuz yüz on yedi tarihinde gerçekleşti. Ve yeni rejim, Bolşevik rejim, Çarlık yönetiminin ve genel olarak devrilen Rus yönetiminin aslında giriştiği bütün işleri dünyaya duyurmak gibi bir misyon biçmişti kendisine. Zaten vaatlerinden bir tanesi ki sağladığı toplumsal desteğin temellerinden bir tanesi savaşa son vermek, emperyalist savaş olarak adlandırılan, paylaşım savaşı olarak adlandırılan savaştan derhal çıkmaktı. Ve aynı zamanda eski devir diyelim artık Rus yönetimini de e, savaş boyunca yaptığı kirli işleri de bir anlamda kamuoyuna ve dünyaya duyurmaktı. Ve bu şekilde devrimden birkaç hafta sonra yirmi altı Kasım olması gerekir yanılmıyorsam, e, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz on yedi tarihinde İzvestiya gazetesinde bu anlaşmanın içeriği duyuruluyor. İki gün sonra da İngiliz basını Manchester Guardian gazetesinde aynı konu işleniyor. İzvestiya kaynak gösterecek şekilde ve bu şekilde bütün dünyanın haberi olmuş oluyor. Şimdi Osmanlı'da tabii bu ciddi yankılar oluşturuyor ve savaş devam ederken Osmanlı Arap toplumunun, çünkü devam eden bir Arap isyanı süreci de var, Hicaz isyanı süreci de var biliyorsunuz. Ee, Osmanlı Arap toplumunu o devlete e, sadık halde tutabilmek için yürütülen çalışmalar esnasında diyelim Sykes-Picot Anlaşması sıklıkla işlenen bir tema olacak. Şeyden Sykes-Picot'dan e, bir yıl sonra ilan eden Balfour Deklarasyonu da hemen sonrasında denk geliyor. Yani yirmi altı Kasım yirmi sekiz Kasım'da e, dünya Sykes-Picot'dan haberdar olurken aynı zamanda birkaç hafta önce de Balfour Deklarasyonu ile birlikte e, İngiltere e, Filistin'i Yahudileri bir e, ulusal e, yurt olarak sunma vaadinde bulunmuş. Başta Filistinliler olmak üzere bölge nüfusuna, bölge halklarına yönelik olarak Osmanlı'nın yoğun çabalar yürüttüğünü, İngiltere'nin ve Fransa'nın arkasından gitmeyin, bunlar herhangi bir şekilde sizin kurtuluşunuzu sağlamak vesaire çabasında değiller. Bu bölgeyi paylaşmak istiyorlar, kendine egemenlik alanı oluşturacaklar, bir de aynı zamanda Filistin'i de Yahudilere verecekler diye yoğun bir propaganda faaliyeti yürütüyor. Ama bu ne kadar toplumsal karşılık buluyor ya da ne kadar Osmanlı beklediği desteği buluyor. Bu tabii ki tartışmalı. Yani çok güçlü bir şey olduğunu söyleyemeyiz. Yani Hicaz isyanı, Şerif Hüseyin isyanı süreci daha kuzey bölgelerde, yani Levant tarafında Çok fazla desteklenmiyor aslında ama e, Osmanlı'ya yönelik siyasi e, aidiyet hissi diyelim daha başka unsurların etkisiyle özellikle de bin dokuz yüz on beşte başlayan ve çok ciddi ölümlere, kitlesel çapta ölümlere yol açan kıtlık sürecinin Cemal Paşa yönetimiyle onun tercihleri ilişkilendirilmesi sebebiyle Osmanlı'yla gönül bağını, duygu bağını kaybetmeye başlayan bir toplum görüyoruz. Biraz da bunun etkisiyle e, bu tür e, çağrılar, yani topluma yapılan bu bölgeyi paylaşacaklar ve bu bölge üzerinde kendi hakimiyetlerini kuracaklar. Aynı zamanda Filistin'e de Yahudilere verecekler çağrıları ya da ikazları bir düzeyde karşılık bulsa da bunun sınırlı kaldığını söylemek mümkün.
Ben de tam bu noktada Hüseyin McMahon yazışmalarında bu anlaşmanın çelişmesi ve bu çelişkinin Arap aydınları üzerinde, Arap halkı üzerine etkilerini soracaktım. Osmanlı'ya belki gönül bağlarını tekrar sağlamayacaktı e, bu anlaşma ama İngilizlere, Fransızlara yönelik e, güçlü bir tepki ortaya çıkıyor mu hocam? Anlaşmanın duyulmasından ve kendilerine verilen sözlerle çeliştiğinin anlaşılmasından sonra.
Şimdi bazı elitler arasında var. Yani e, özellikle de yani kendilerinin bir anlamda oyuna getirildiği düşüncesi var. Çünkü şöyle bir gerçeklik var. Yani üç şeyi yan yana koyalım. bin dokuz yüz on altı ve on yedi yıllarında gerçekleşmiş ve savaş sonrası Orta Doğu'nun konfigürasyonunu oluşturmuş üç mesele. Hicaz İsyanı, e, Sykes-Picot Anlaşması ve Balfour Deklarasyonu. Şimdi üçünün de bir şekilde İngiltere ile alakalı olduğunu görüyoruz. Ki biraz önce söylediğimiz hani Orta Doğu terimini kullanmaktan çekinmek gerekir e, demiştim. Orta Doğu teriminin icat eden de zaten İngiltere'nin ta kendisi. Bu yeni tırnak için Orta Doğu'yu oluşturacak bütün meselenin içinde bir şekilde var. Hicaz İsyanı da söylediğim üzere e, McMahon'la Şerif Hüseyin'in arasındaki yazışmalarla başlıyor ve İngiltere zaten doğrudan e, çok ciddi e, silah, para ve başka türlü yardımlar sağlayacak isyancılara. Sykes-Picot Anlaşması'nın içerisinde Fransa ile böyle, böyle bir bölüşüm ekliyor. Aynı zamanda Balfour Deklarasyonu ile birlikte Filistin'i Dünya Siyonist Hareketi'ne bir anlamda armağan edeceğini söylüyor. Yani Siyonistlerin amaçlarına sempatiyle yaklaştıklarını ve bir Yahudi ulusal yurdunun kurulması için ellerinden geleni yapacaklarını söylüyorlar. Şimdi ortada şöyle bir sorun var. İngilizler tarafından, aynı özne tarafından üç farklı kesime verilmiş üç farklı söz var. Ve bunlar birbiriyle tutarlı değil. Şimdi Şerif Hüseyin'e deniliyor ki bütün bir Arap bölgesi üzerinde tek bir Arap krallığı kurulacak. Ben buna destek vereceğim. Yani Hicaz bölgesi, bugün işte Suudi Arabistan ve kuzeyde Suriye, Lübnan, Irak, Filistin bütün bu bölgeleri alacak. Fransa'ya deniliyor ki ben işte Irak taraflarında böyle bir şey kuracağım. Kendi hakimiyetimi alacağım. Suriye tarafını sana bırakacağım. Aynı zamanda işte söylediğimiz o sarı bölgeye Filistin'e bu uluslararası yönetim. Dünya Siyonist Hareketi'ne deniliyor ki Filistin'i size vereceğiz. Şimdi İngiltere böyle bir politika izliyor yani savaş boyunca. Yani o savaşta devrilir kendi lehine çevirmek, arkasındaki desteği arttırmak ya da özellikle Osmanlı'yı güçten düşürmek bakımından farklı farklı çevrelere farklı farklı sözler verirken aslında tutarsız bir tablo çıkartıyor ortaya. E bin dokuz yüz on yedi sonlarına geldiğimizde Arap siyasetinin bir kısmının bunun farkında olduğunu görüyoruz. Yani aslında Şerif Hüseyin de de var. Yani Şerif Hüseyin ve onunla birlikte hareket eden Faysal e, biliyorsunuz sonrasında, savaş sonrasında da bir anlamda Arapların temsilciliğine sorulan, işte Paris Barış Konferansı sürecine katılan bir kişi. Hayatın geri kalan kısımlarında da şu veya bu düzeyde İngiliz yanlısı olmaya devam edecektir Faysal. Ancak onlarda bile bir düzeyde hayal kırıklığı oluşturuyor ve bu konuşulan, tartışılan bir mesele. Yani bize verilmiş bir vaat var, başka bir şey verilmiyor.
Ama daha başka çevrelere, Fransa'ya başka bir söz veriliyor, Siyonistlere başka bir söz veriliyor. Dolayısıyla biz acaba oyuna mı geliyoruz? Biz bir şeylere aracı mı oluyoruz, aleti mi oluyoruz tartışmaları yapılıyor. Bunlar son kertede e, denklemi değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Ancak on yedi, on sekiz, on dokuz anda savaş bittikten sonra e, konuşulan meselelere, tartışılan meselelere baktığımız zaman e, bunun olduğunu görüyoruz. Yani savaştan sonra bile Arapların genel olarak İngilizlerle diyalog kanalını açık tuttuğunu, daha tırnak içinde dostane ilişkiler sürdürmeye çalıştığını görüyoruz ama sürekli şey diyorlar, yani bize verdiğimiz sözlerle pratikteki durum aynı değil ve bunun işte gereğinin yapılmasını istediklerini görebiliyoruz.
Hocam e, hangisi uygulandı peki? E, Balfour Deklarasyonu, McMahon Hüseyin yazışmaları ve Sykes-Picot Anlaşması. Üç farklı sözden bahsediyoruz. E, bunun bölge halkına yansıması, yansımaları üzerine konuştuk. E, peki şimdi de gerçek e, politikaya dönecek olursak hangileri uygulandı? Sykes-Picot ne ölçüde uygulandı? E, özellikle bunu merak ediyoruz. Bunun bugünkü sınırlara etkisi neydi?
Tam ve kesin olarak aslında sadece Balfour Deklarasyonu uygulandı diyebiliriz ve uzun vadede en kalıcı sonuçlar getiren o oldu. Yani bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulması ve bugünlere kadar devam eden süreç aslında o temel üzerinde inşa edilmiş oldu. McMahon, Şerif Hüseyin yazışmaları ve verilen vaatler büyük ölçüde onlar bakımından hayal kırıklığı sonuçlandı ki zaten bildiğiniz gibi yani zaten Hicaz'da sınırlı kalan bir Haşimi yönetimi kurulmuştu ama bin dokuz yüz otuz ikide zaten o da devrediyor. Suudiler gidecek. O kısım tamamen başarısız olmuş oluyor. Sonrasında işte Irak ve Suriye'de yaşanan bir takım başka süreçler de var. Şimdi bunları yani çok detaylarına girmeden aslında büyük ölçüde en başarısız olan ya da verilen sözlerden en uzak durulanın bu kısmı olduğunu söyleyebiliriz. Sykes-Picot ikisinin ortasında bir yerde duruyor. Aslında anlaşma tam olarak uygulanmıyor. Ancak sonrasında yaşanacak bir takım süreçler için bir zemin oluşturuyor. Birkaç farklı şey söyleyebiliriz. Birincisi, tabii hep bugünkü anlamıyla Suriye, Irak, Lübnan üzerinden konuşuyoruz ama Sykes-Picot haritasını gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman o koyu lacivert olarak yani Fransız doğrudan hakimiyeti kurulacak kısımları önemli bir bölümü, hatta büyükçe bir kısmını bugünkü Türkiye sınırları içine denk düştüğünü görüyoruz. Zaten Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Anadolu'daki Fransız işgaline baktığımız zaman da o bölgelerle örtüşüyor. Yani aslında Fransa Sykes-Picot'un oluşturduğu zemin doğrultusunda Güney Anadolu kısmından işgal etmiş. Bu tabii ki Milli Kurtuluş Hareketi'nin başarısı sonucunda akamete uğrayan bir şey olacak ama bu temel üzerinden gerçekleştirilmiş bir e, işgal hareketi var. Biri bu. İkincisi, e, savaştan sonra kurulan manda yönetimleri kısmen de olsa Sykes-Picot'un çizdiği e, çerçevede paralel. Bir kere Irak'ta bir İngiliz manda yönetimi kurulacak. Bunun da söyle, sebepleri az önce söylediğim meseleler. Yani Basra petrolleri ve Hindistan'a erişim meselesi. Suriye ve Lübnan'da ise Fransız mandası kurulacak. Yani Sykes-Picot'un aslında Fransız ve İngiliz hakimiyet bölgeleri olarak e, öngördüğü şeyler sonrasında Fransız ve İngiliz mandası e, olacak şeyler için de bir zemin oluşturuyor. Tabii bu aynı zamanda yani Sykes-Picot'un en kalıcı mirası bölgenin ilk defa kendi içinde yapay sınırlarda bölünmüş olması. Yani tarihsel olarak baktığımız zaman bu bölgenin genellikle aynı devletin parçası olduğu, yani işte Ta Emeviler döneminden başlayacak olursak istisnai durumlar olmakla birlikte çoğunlukla aynı devletin parçası olduğunu ve yine başlangıçta söylediğim gibi dinsel, etnik, mezhepsel farklılıklar ya da aşiret politikalarına rağmen bu toplulukların kendi arasında kesin sınır çizgileriyle ayrılmadığını görüyoruz. Ama bin dokuz yüz yirmi sonrasında artık beş ayrı devlet çıkıyor bu bölgeden. Suriye, Irak, Lübnan, Filistin ve Ürdün şeklinde. Ürdün zaten tamamen yapay bir devlet. Yani bir tarihsel gerçekliği de olmayan, yani bir Ürdün Nehri, Şeria Nehri'nin diğer yakası aslında bir devlet kuruluyor. Bir anlamda işte Haşimilere yine bir şey olarak, e, jest olarak diyelim. Böyle bir yapay durumun ortaya çıkması Sykes-Picot'un bıraktığı en kalıcı sonuç oluyor. Ve manda yönetimleri her ne kadar yirmi beş yıl kadar sonra son bulacak olsa da e, bu çeyrek asırlık dönemde, yani iki savaş arası dönemde de e, Fransız İngiliz hakimiyetleri bu zemin üzerinden e, oluşmuş oldu. Dolayısıyla Sykes-Picot belki tam olarak uygulanmadı ama kısmen de olsa uygulanmış ve sonrasındaki dönemdeki bazı uygulamalar içinde temel teşkil etmiş oldu. En kalıcı mirası ise tırnak içerisinde ifade ettiğimiz üzere toplulukların kendi içinde yapay sınırlarla birbirine ayrılmış olması.
Anlaşma sonrası oluşan bu yapay sınırlar sizin de en kalıcı miras olarak, Sykes-Picot'dan en kalıcı miras olarak söz ettiğiniz bu sınırlar Orta Doğu'daki devlet anlayışına, etnik ve mezhepsel çatışmalara e, yol açtı mı? Yani bugün e, gördüğümüz çatışmaların kökeninde Sykes-Picot'un olduğunu söyleyebilir miyiz hocam?
Kökenlerinden bir tanesinin Sykes-Picot olduğunu söyleyebiliriz. Bunun bir dizi başka sebebi var. Yani özellikle savaş sonrasında kurulan manda yönetimlerinin uygulamaları, niyetleri ya da hayata geçirdiği takım mekanizmalara baktığımız zaman aslında kalıcı bir takım istikrarsızlık ve çatışma unsurlarını doğurmuştur. Örneğin Lübnan'da bugünlere kadar devam eden ve Lübnan'ın aslında uluslaşamaması sebeplerinden bir tanesi olan ve belki de birinci sebebi olan mezhepsel temsil sistemi Fransız mandası döneminde en fazla kurumsal yapıya, hatta anayasal çerçeveye sahip olduğu dönem bu dönemdir. Keza işte Suriye'de ve diğer ülkelerde yaşanan süreçler de aslında bugünlere kadar devam eden bir takım çatışma dinamiklerinin ve uluslaşamama süreçlerinin manda yılları esnasında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda da bir sonrasındaki İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki süreçlerde İsrail'in bölgede kurulması ve bölgedeki topluluklarla ilgili çalışma süreçleri ya da daha yakın dönemlerde A B D başta olmak üzere başka unsurların, dış unsurların müdahaleleri, keza toplum içerisinde e, aşırıcı eğilimlerin e, dinsel, etnik, mezhepsel anlamda çatışmacı eğilimlerin ortaya çıkması da e, bugünkü tabloda e, etkisi olan e, sebepler arasında yer alıyor. Sykes-Picot bu faktörler silsilesi ya da topluluğu içerisindeki faktörlerden bir tanesidir ve tabii ki diğerleriyle de bir düzeyde de alakalıdır. Yani eğer bu yapay sınırlarla örneğin bir e, Lübnan'ın işte Suriye'den ayrılmasını vesaire düşünecek olursak e, böyle bir mesele hiç gündeme gelmemiş olsaydı zaten sonrasında manda yıllarında olan e, bir takım meseleleri de bu şekilde konuşuyor olmayacaktık. Dolayısıyla dolaylı biçimde de olsa aslında iki savaş arası dönemdeki bölgedeki bir takım gelişmeleri de e, Sykes-Picot ile ilişkilendirmek elbette e, mümkündür.
Hocam anladığım kadarıyla Sykes-Picot Anlaşması'yla manda yönetimlerini ve e, toplam olarak bölgede oluşturulan yapay sınırları E, bölgede İngiliz ve Fransız emperyalizminin e, bir zihniyetini, anlayışına dayandırıyoruz. Bu anlayışı biraz açabilir miyiz? Yani bunun günümüze de yansımaları e, olduğunu düşünenlerdenim ben. Bu anlayışı, bu zihniyeti biraz açabilir miyiz?
Şimdi burada bir dizi şey görüyoruz. Öncelikle yani dünyanın farklı yerlerinde bulunan bir takım siyasi karar alıcıların, halkların, toplumların geleceği hakkında e, bu toplulukların fikrini sorma ihtiyacı bile duymadan e, karar alıp hayata geçirebildiklerini görüyoruz. Yani savaş sonrası yeni düzenlemelere gidilirken örneğin e, Suriye, Filistin, Lübnan, Irak'ta yaşayan halkla temaslar kurulup fikirleri soruldu mu dediğimizde bunun bir tane aslında göstergesi var. King Crane raporu örneğin bin dokuz yüz on dokuzda hazırlanan, yani bu da Amerika tarafından e, hazırlanmış bir rapor. Bir heyet gönderiliyor. Bölgedeki insanlara sıkıntıları, talepleri vesaire soruluyor. Bunlar Paris Barış Konferansı'na sunulacak. Sunuluyor da zaten. Ama herhangi bir şekilde karşılığı olmuyor. Yani o raporda halkın söyledikleriyle sonrasında, yani Barış Konferansı sürecinde ve sonrasında hayata geçirilenlerin pek bir ilgisi yok. Dolayısıyla halkların, toplumların çok iradesini dikkate almayan bir dönem olduğunu görüyoruz ki yirminci yüzyıl boyunca ve yirmi birinci yüzyıl boyunca da aslında bunun çok çeşitli dönemlerde tekrarları olmaya devam etti. Yani örneğin bir şeyi düşünecek olursak Trump'ın Kudüs'ü İsrail'e başkent karar, başkent olarak tanıma kararını düşünecek olursak benzer bir mantık var. Yani dünyanın bir yerinden, dünyanın çok uzak bir noktasından bölgenin kaderini doğrudan etkileyecek bir karar alınabiliyor ve bölgede yaşayan insanların iradesi burada hiçe sayılabiliyor. Onlara herhangi bir şekilde sorma ihtiyacı bile duyulmayabiliyor. Sykes-Picot'un bu anlamda zihniyet anlamda, anlamda sürdüğü hususlardan bir tanesi bu. İkincisi, toplulukların birbirinden bu şekilde ayrıştırılması aynı zamanda İngiltere ve Fransa'nın sonrası, sonrasındaki dönemlerde izleyeceği böl ve yönet politikalarıyla da e, örtüştürülebilir. Yani bu ülkelerin kendi içinde de farklı şekillerde aslında uygulanmış. Şimdi Fransa Suriye'de bir kendisi için bir hakimiyet alanı oluşturuyor ama Suriye'de bir güçlü bir ulus devlet inşa etmiyor. Tam tersine bir kere Suriye'nin uzun bir süre boyunca kendi içinde dörde bölündüğünü görüyoruz. Yani bölge zaten farklı devletlere ayrıştırılmış ama aynı zamanda bu devletler de kendi içinde işte Suriye dört parça olarak düşünüyor. Yani bir kuzeyde bir Halep hükümeti, güneyde bir e, Şam hükümeti, aynı zamanda e, güneybatı kısımda bir Dürzi devletçiği ve batı kısımda Akdeniz kıyısında bir Alevi devletçiği kuruluyor Fransız mandası dönemi içerisinde. Şimdi bu böl ve yönet politikasının birkaç farklı katmanda aslında uygulandığının göstergelerinden bir tanesi. Bütün bunların dışında aynı zamanda şunu da görüyoruz. Yani Sykes-Picot'u hazırlayan zihniyet bölgede bir takım siyasi kararları ya da siyasi planları hayata geçirirken bunun toplumlar yönünden ne şekilde sonuçlar doğurabileceğine çok fazla dikkate almıyor. Yani bir çıkış noktası nedir? Başta söylediğimiz mesele İngiltere'de hakim olmak istiyor, Fransa'da hakim olmak istiyor ama kendi aralarında bir gerilim yaşanmaması. Aynı zamanda öncelikleri bir miktar farklı. İşte İngilizler için Basra önemli, Fransızlar için Batı Suriye önemli e, ve bu kolaylıkla hayata geçirebiliyor. Ama böyle bir ayrışmaya gidildiğinde, böyle bir bölüşüme gidildiğinde bunun toplumlar bakımından ne tür sonuçlar getireceği önemsenmiyor. Bir de tabii hani manda yönetimleri, Sykes-Picot'un zemini üzerine kurulan manda yönetimlerinin temel iddiası Bu toplulukların henüz kendi kendisini yönetebileceği iddiası. O yüzden ben geçici olarak burada kendi işte siyasi mekanizmalarımı kuracağım ta ki onlar kendi kendini yönetebilir hale gelinceye kadar. Oysa ki uygulamaya bakıldığında herhangi bir şekilde bu toplulukların bir uluslaşmasını, ulus devlet inşasını meydana getirecek, kolaylaştıracak hiçbir adım olmadığını, tam tersine bunun birçok yönden tıkandığını görüyoruz. Yani önünün kesildiğini görüyoruz. Hem söylediğim böl ve yönet uygulamaları itibariyle hem de başka sebeplerden ötürü. O yüzden de hani bin dokuz yüz kırkların ortalarından itibaren ilk olarak hani bin dokuz yüz otuz ikide olarak Milletler Cemiyeti'ne giriyor ama sonrasında da zaten elli sekizdeki darbeye kadar İngiliz hegemonyası altında kalmaya devam ediyor. Diğer kısımda bin dokuz yüz kırklardan itibaren şeklen bağımsızlığa kavuştuktan sonra bile ulus devlet yapısına, zihniyetine ve mekanizmalarına aslında çok da fazla sahip olamadığı gibi toplumlarla devlet arasında da güçlü bağlarda kurulamıyor. Yani bugünlere kadar gelen aslında Sykes-Picot'un şeyi, mirasının bir parçası da budur. Yönetimlerle halk arasındaki ciddi kopukluklar ve toplumların sisteme entegre edilememesi ki bu da aslında uluslaşamama, yani ulus devletleşememe olarak adlandırdığımız şeyin bir parçasıdır. Sykes-Picot'un bu şekilde de yani zihniyet anlamında yüz yıllık süreç boyunca böyle bir mirasının da olduğunu ve bu şekilde de aslında sürdürüldüğünü bazı bakımlardan söylemek sanırım mümkündür.
Hocam aslında bu soruyu e, tam olarak şimdi soracağım soruyla ilişkilendirerek e, soracağım. E, Sykes-Picot Anlaşması'nın sadece bir harita bölüşümü olmadığını, aslında bir zihniyet meselesi olduğunu e, belirttiniz. Günümüzde Sykes-Picot tartışmalarının yeniden açılmasının nedeni ne peki? Yani e, Sykes-Picot düzeninin, tırnak içinde kullanıyorum, sürdürülemez olduğunu iddia eden çevreler e, yeni bir Sykes-Picot'un peşinde mi, yoksa gerçekten de Sykes-Picot'u yaratan zihniyete e, savaş mı ilan ediyorlar? Günümüzde bu tartışmalar neden açıldı yeniden? Biz Sykes-Picot ismini neden bu sıklıkla duyuyoruz şimdi?
Şimdi tabii Sykes-Picot farklı çevreler tarafından farklı niyetlerle tartışılabiliyor. Örneğin bir görüş, bizim de ifade ettiğimiz bunun yapay bir ayrışma olduğu ve ciddi, yani kalıcı siyasi sonuçlar getirdiği ve toplumların bir biçimde kendi aralarındaki bu yapay sınırları ortadan kaldıracak bir entegrasyon sürecine gitmesi gerektiği düşüncesi de bir taraftan var. Diğer taraftan Sykes-Picot'un adil ve doğru bir bölüşüm olmadığı, daha farklı şekillerde bölgenin paylaştırılması gerektiği görüşü de var. Ya da geride bıraktığımız yüz yıl içerisinde, yüz yıldan daha uzun bir süre içerisinde bölgenin sosyolojisinin, e, siyasal ve toplumsal yapısının dönüşüm geçirmiş olması itibariyle yeni bir Sykes-Picot'un oluşturulması ya da sınırların yeniden düşünülmesi gerektiği gibi bir fikir de var. Dolayısıyla farklı şeyler kastedilebiliyor. Ancak burada temel hususlardan bir tanesi bizim bu anlaşmadan geriye bırak yüz yıllık bir süreç boyunca e, geriye bıraktığı şeylerin toplumların aleyhine ve ulusların aleyhine neler olduğunu doğru şekilde ifade edilebilmesi. Yani Benim biraz önce söylemeye çalıştığım bunun bir böl ve yönet politikasının parçası olduğu ve uluslaşmanın önündeki en ciddi engeli teşkil ettiğini temel mesele olarak ortaya koy, koymazsak eğer, e, Sykes-Picot'un alternatifi olabilecek şeyleri konuştuğumuz zaman da e, bir anlamda aynı sorunları yeniden üretmesi ya da daha farklı şekilde üretmesi muhtemel olabilecek bir takım alternatiflerin de konuşulması gibi bir durumla karşı karşıya bulabiliriz kendimize.
Hocam e, çok teşekkür ederiz katkılarınız için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları alabiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz tekrar.